Bodrum'da kış mevsiminin yüzünü göstermeye başladığı son günlerde Gümbet'te turizm sezonu tamamen kapandı. Esnaf kepenklerini birer birer indirdi. Sonbahar mevsiminin ilk aylarında bile hareketliliğini koruyan ve turistlerin gözde tatil merkezlerinin başında gelen Gümbet'te şimdi ise sokaklar bomboş. Kış mevsiminin yüzünü göstermeye başladığı Gümbet'te birkaç mekan dışında diğer mekanlar kepenklerini indirdi. Turistlerin gözde tatil merkezi Gümbet yaz ayları boyunca gece gündüz demeden her dakika turistlere ev sahipliği yapıyor. Sonbahar mevsiminin ilk aylarında bile turistleri misafir eden Gümbet, havaların soğumasıyla birlikte sezonu da kapattı. Kış sezonuna girmeye başladığımız şu günlerde Gümbet Çarşısı ve Barlar Sokağı'nda birkaç mekanın dışında açık mekan görmek pek mümkün değil.
Ankara Şube Müdürlüğü tarafından aranıyor şahıslar, tamam.
Sadece yaz aylarında canlılığını koruyan Gümbet sokakları turizm sezonunun sona ermesiyle birlikte ise adeta kış uykusuna yatıyor.